Merhaba. Dünyayı değiştirmek için en çok kadınlara... Ne oldu? Beni duyabiliyor musun?
Merhaba. Bu programda biliyorsunuz kadınların iş yaşamında daha güçlü olmalarının önemini konuşuyoruz. Bunun için açılan yolları anlatıyoruz. Bu yolları açanları konuk ediyorum. Bu yollardan geçenleri konuk ediyorum. Ee, bu bölümde bunun çok iyi bir örneğini ele alacağız. Kadınları meslek yaşamlarındaki geleceklerine hazırlamak için başlatılmış bir programdan bahsedeceğiz. Programı başlatan Boyner Grubu, adı She Lab. Ee, ve bunu anlatmak üzere Boyner Grubu Yönetim Kurulu üyesi Ümit Boyner konuğum. Ümit Hanım hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Merhaba, hoş bulduk.
She Lab, e, üniversite eğitimlerinin son iki yılında olan genç kadınları e, çalışma hayatlarına hazırlamak için başlatılmış bir program diye özetleyebilirim ama çok daha fazlası var, daha fazla detay var. Anlatır mısınız? Nedir bu?
Bu bizim e, Birleşmiş Milletler e, Kalkınma Fonu'yla birlikte yaptığımız bir program. Üniversitelerin üçüncü, dördüncü sınıfları ve lisans üstünde e, öğrenim yapan genç kadınlara açık bir program. Ve esasen yapmak istediğimiz sürdürülebilirlik alanında e, genç kadınlara kariyer e, yapma olanağı e, ve liderlik yapma olanağı sağlamak. Aşağı yukarı on sekiz ay e, ayırdık. Üç değişik bölümde yapılacak. E, her bölümde yetmiş genç kadını e, eğitime almak istiyoruz.
Üç periyotta yani. yetmiş, yetmiş, yetmişlik üç grupta.
yetmiş, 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 iki yüz on toplam on sekiz ay içinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İnşallah daha sonra da geri dönüşlere göre devam ederiz diye ümit ediyorum. Burada tabii üç tane önemli şey var, üç, önemli amaç var. Bir tanesi aslında aktif vatandaşlık bilincini geliştirmek. Cinsiyet eşitliği ve sürdürülebilirlik konusunda farkındalığı arttırmak. Genç kadınları bu alanda meslek sahibi, kariyer yapma e, e, imkanına da kavuşturmak. E, alacakları eğitimler de aslında kişisel gelişimden başlıyor. Kişisel gelişim dediğimiz zaman hem özgüvenden bahsediyoruz, hem e, liderlik e, yeteneklerini geliştirme, yani çok daha temelden başlayarak. Daha sonra sürdürülebilirlik hedefleri konusunda derinlemesine bir e, eğitim modülü var. Ee, özellikle işte enerji verimliliği, çevre, e, sürdürülebilir üretim gibi konularda eğitim alacak e, genç kadınlar.
Ve e, tabii e, istediğimiz e, kendilerinin de projeler geliştirebilmeleri. Yani bunun bir de girişimcilik tarafı da var. E, hem bu konuda aslında meslek sahibi olabilirler, e, bu konuda çalışan şirketlerle çalışabilirler, hem kendileri proje geliştirebilirler. E, bu eğitim programı e, esnasında ve sonrasında biz de grup olarak e, hem mentorluk e, vereceğiz, hem staj imkanı veriyoruz, hem iş gölgeleme dediğimiz e, paralel bir süreç yürütebilecekler. Hem de aslında bu konunun uzmanlarıyla bir araya gelmeleri için bir fırsat yaratmış olacağız. E, şu anda e, yirmi beş Kasım'a kadar başvurular devam ediyor. iki bin beş yüzün üzerinde başvuru aldık. E, onların içinden e, çok zor da olsa bir seçim yapmak zorundayız.
Aslında siz çok farklı bir eğitim de kurgulayabilirdiniz. İş yönetimiyle ilgili bir şey yapabilirdiniz. Daha pratik amaçlara dönük bir eğitim kurgulayabilirdiniz ama e, merkezine sürdürülebilirliği aldığınız bir şey planladınız. Neden özellikle bu konu üzerinde yoğunlaşıyorsunuz?
Aslında şöyle bir şey var. İş dünyası e, sürdürülebilirliğin, yani e, burada değişik on dört tane hedeften bahsediyoruz. Yani bunun içinde yoksullukla mücadele var, bunun içinde kapsayıcılık var, bunun içinde enerji tüketimi var, bunun içinde su kaynakları var. Yani o kadar çok değişik e, veçeleri var ki aslında e, çoğunda da e, ortadan e, hepsini kapsayan konular da var. Kapsayıcılık mesela bunlardan bir tanesi, yoksullukla mücadele bunlardan bir tanesi. Böyle baktığınız zaman e, bütüncül bir e, yaklaşımı ortaya koymak mümkün. Onun için sürdürülebilirlik dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen şey işte yeşil çevre, yeşil ekonomi falan oluyor ama bunun içinde aslında çok daha farklı sosyal etkileri olan, ekonomiye etkileri olan kısımlar var. Onun için böyle bir başlık seçmek çok alanda kurumsallaşmayı ve kendi üzerine bina inşa edebilecek iş modellerini ortaya koyuyor. Bu aslında pandemiyle beraber ve teknolojik gelişmeyle beraber çok ileri gitti. Teknolojideki disruption'larla beraber de aslında sürdürülebilirliğin anlamı değişti. Ve orada gerekli olan yetenekler de değişti. İşte A I kullanmak, o teknolojiye göre kendini sürekli yetiştirmek. Yani teknoloji o kadar hızlı gelişiyor ki aslında artık sadece bir üniversite eğitimi ve üniversiteden çıktıktan sonra bir meslek sahibi olmak yeterli olmuyor. O açıdan yani kariyerler de bir sürdürülebilirlik planına oturmak zorunda. O nedenle bunu başlık olarak koymak çok mantıklı geldi.
Peki somut olarak bu programa girenler hangi kazanımlarla ayrılacaklar bu programdan?
Bizim için önemli olan, yani aslında nereden bakarsanız bakın, özellikle genç kadınlara baktığımızda en önemli olan şey cesaret.
Cesaret, özgüven, e, fırsatları değerlendirebilme imkanı, fırsatları görebilme imkanı, kendi başına proje e, üretebilmek. Yani bir kere kişisel olarak ve teknoloji kullanımı tabii. Kişisel olarak bunları geliştirmek çok önemli. Ondan sonra aslında e, teknolojiyi kullanmak tabii e, önemli. E, ve e, sürdürülebilirliğin ne demek olduğu. Yani biz e, herhangi bir e, e, iş yapış biçiminde eğer kendi içinde bunun e, kendi kendini besleyen bir prosese oturtmazsak e, bir noktadan sonra devam edemeyebiliyor. E, burada finansmana erişim de e, bunun bir parçası, kaynak kullanımı da bunun bir parçası. E, bütün bunlar konusunda e, bir eğitim alacaklar ve e, o bakış açısıyla e, proje geliştirebilecekler, o bakış açısıyla yaptıkları işte lider olmayı öğrenecekler.
Çok çarpıcı, çok iyi çekilmiş bir video filmi var, tanıtım filmi var bu kampanyanın. Merve Dizdar'ın e, gönüllü olarak kampanya yüzü olduğu, e, cam duvarlardan ve cam tavanlardan bahsedilen e, bir film.
Evet.
E, bu cam duvarlar e, kavramı uzun zamandır aslında kadınlarla ilişkilendirilerek çok kullanılan e, bir kavram. Bu konuda son yıllarda Türkiye'de yaşanan gelişmeleri bir özetler misiniz? Nasıl gözlemliyorsunuz bu durumu?
Şimdi biz bir kere e, dünyanın çok gerisindeyiz. Yani dünyada kadının istihdama katılım oranı e, yüzde kırk dokuzları buluyor. E, Türkiye'de hala yüzde otuz dörtlerdeyiz. Kaldı ki e, e, belli seviyelerde, yani karar verme mekanizmalarında kadın sayımız çok az. Yani bu sadece e, iş hayatında değil, siyasette de öyle, e, adalette de öyle, akademide de öyle. E, bunun tabii e, hani <laughs> muhafazakarlıkla alakası var. Yani kadının e, rolünün e, tarif edildiği bir kültürden geliyoruz ve o daha çok ailedeki yeriyle tarif ediliyor. Kadının bir birey olarak kendini tarif etmesinden e, önce kadının ailedeki yeriyle kendini tarif etmesi bekleniyor. Bu e, aslında e, kendi başına bir tavan veya bir duvar. E, biz e, aslında şunu amaçlıyoruz. Her e, özellikle e, eğitime ulaşabilmiş, yani üniversiteye gelebilmiş bir kadının e, kariyer seçmekte de, seçtiği kariyerde ilerlemekte de önünü açabilmek. Onun için liderlik e, konusuna önem veriyoruz. Çünkü bir noktadan sonra eğer belli bir eşiği aşabildiyseniz e, becerilerinizle o tavanları, o duvarları yıkmak daha kolay hale geliyor. Ama e, iş dünyasının bunları kolaylaştırması, bunun önünü açması çok önemli. Yoksa biz ne sosyal olarak, ne ekonomik olarak, e, yani nüfusun yarısını yeteri kadar değerlendiremediğimiz, ne düşünce biçimi olarak ne ekonomik katkı olarak değerlendiremediğimiz bir şekilde kalırsak hiçbir zaman ne demokratik bir ülke olabiliriz ki değiliz, ne de gelişmiş bir ekonomi olabiliriz. Yani baktığınız zaman aslında çok geniş yerlere kadar giden bir amaç var burada.
Ee, özgüvenden bahsettiniz. Ee, programa katılacak e, Kadınların özgüvenlerini artırmaya dönük bir aşamadan bahsettiniz. Buradan tam olarak ne kastediyorsunuz? Bu programın bu ayağı şekillendi mi? Biraz daha fazla detay verebiliyor musunuz?
Herhangi bir e, işe başlarken, hatta eğitime başlarken e, kadınlarımızın çoğunda aslında o kulaklarına fısıldanmış, e, işte aile içindeki rolüyle onları kendilerini kısıtlayan, yani neredeyse bir otokontrol, ben ancak bu kadar yapabilirim veya yapacağım şeyi e, evdeki görevlerimle e, kısıtlı, kısıtlamam gerekiyor, kariyerime o şekilde bakmam gerekiyor gibi. Bu aslında erkeklerde olmayan e, bir kabul ediş var. E, ve yapabilirim. Yani ben hani var ya, kadın başına yapabilmek, e, işte bir kadın olarak yapabilmek veya erkek gibi bir kadın olmak. Yani bütün bunları yıkmak e, gerekiyor. Yani kadın da bir e, birey olarak e, yetenekleri, becerileri ve öğreniminin e, e, birikimiyle beraber aslında e, eşit bir e, vatandaştır, eşit bir bireydir ve her şeyi e, başarabilir. Eğer isterse, odaklanırsa e, hedefine. E, özgüven dediğim şey aslında bu. Yani ben bunu yapabilirim e, diyebilmesi. Yani bir takım kulağına fısıldanan veya toplum içinde ona öğretilmiş çaresizliği yenebilmesi.
Bunu U N D P ile birlikte yapıyorsunuz.
Evet.
Eğitimin bir bölümünü anladığım kadarıyla içeriğin bir bölümünü ya da önün bölümünü U N D P kuruyor.
Evet, evet.
Sizin taraftan, Boyner'den, yani iş dünyasından da bu programa bir katkı olacak mı ya da nasıl olacak?
Tabii e, biz e, mentoring, e, mentorlar vereceğiz. E, hatta belki grup dışından da e, mentorlar. E, yani açıkçası aslında burada e, iş dünyasından farklı işbirliklerine açığız. Onun için de bu projeyi anlatmak iyi oluyor. E, çünkü aslında bu projeyi ilk anlattığımızda bana grup dışından da bir sürü e, başka kadından, başka iş e, liderinden e, ben de mentorluk yapabilirim diye bir talep geldi.
Hı hı.
E, böyle bir imkan olacak. Onlarla tanıştırmak e, ve onların e, katkılarını e, dinlemek veya onlarla e, bir işbirliği yapmak e, imkanı olacak. Yani iş dünyası aslında burada bir kolaylaştırıcı. Yani eğitim vermekten çok o süreç içinde e, gölgeleme yoluyla, mentoring yoluyla e, bizim grubumuzun da yapacağı bu. Bir de tabii staj imkanı veriyoruz en basitinden.
Hı hı.
E, bu tip imkanlar olacak. E, bizde de staj imkanı olabilir. E, dileyen e, işbirliği yapabileceğimiz başka kurumlarda da aslında e, niyetimiz, amacımız bu genç kadınların e, önünü gerçek olarak, yani gerçek hayatta açabilmek. Sadece e, eğitimleriyle değil, e, eğitimde öğrendiklerini uygulama açısından da bizim katkımız o olacak.
Ee, online yapılıyor başvurular. Nasıl bir eleme sürecinden geçiliyor?
E, evet, başvuranların aslında ne kadar hazır olduğu, e, hem e, mantık olarak hem bakış açısı olarak e, değişime açıklar mı?
Çünkü bayağı başvuru olmuş ve epey elemeniz gerekiyor.
Böyle bir kültürü açıklar mı? Bunları test eden dokuz tane soru var. O Birleşmiş Milletler'in hazırladığı bir kitte geliyor. O dokuz soruyu cevapla, dokuz soruya gelen cevaplardan sonra bir eleme yapılıyor. En son elemede de bir mülakata gidilecek. Oradan iki yüz ona ineceğiz.
E, altışar aylık periyotlarla yapılıyor. Eğitim süresi altı ay mı olacak?
E, evet, altı ay, e, on sekiz ayda.
Hı. Ama hı, en önemli unsur da şu galiba, bunların yüz yüze olmayacak olması, online olacak olması galiba, değil mi?
Ee, yani aslında şöyle, mentoring başladıktan sonra tabii online olabilmesi, yani bu pandeminin bize getirdiği bir lüks, e, bir kolaylık sağlıyor.
Yoksa karma mı olacak?
E, çünkü Türkiye'nin her yerindeki üniversitelere açığız. Yani, e, o, e, genç kadınların eğitime geldiği zaman hani sürekli İstanbul'a gelmeleri veya bizim sürekli oraya gitmemiz söz konusu olmayabiliyor. Ama gerektiği zaman, e, yerinde, yani aslında bu, e, programımızın ve bizim grup olarak da, e, bu işte, e, etkili olabileceğimizin de bir, e, e, yönü, e, Türkiye'nin her yerinde varız ve aslında fiziksel olarak da, e, zaman zaman bir arada olacağız, e, genç kadınlarla. Ama evet, yani eğitim programları online verilecek ki herkes, e, rahat rahat, e, olduğu yerden derslerine devam ederken, e, katılabilsin.
She Lab adını kim koydu? Neden böyle bir isim koydunuz?
Onların farklı böyle lab ismini, tak, ismini taktıkları projeleri var.
U N D P'nin.
U N D P'nin, e, farklı lab'ler var. E, ama bu ilk defa Türkiye'de, e, dünyada Türkiye'de uygulanıyor.
Hı hı.
E, She Lab ismiyle onlar geldiler. Ama Türkiye burada eğer iyi bir örnek olursa, ki geçmişte bizim de, e, U N D P ile yaptığımız farklı projeler var. Onlar bir, en azından bir proje, e, dünyada bir vaka oldu. E, bunu da aslında farklı ülkelere, e, taşımak istiyorlar. E, yani böyle bir öncü rolümüz de var. Onun için başarılı olması çok önemli.
Ee, şimdi bunu U N D P ile birlikte tasarlayan, uygulayacak olan ve finanse edecek olan sizsiniz, Boyner Grubu.
Evet.
Başka markalarla bu işi e, büyütmek yönünde bir niyetiniz var mı?
E, ya Türkiye'de şöyle bir sorun var. E, aslında bu tip sosyal işler yaparken herkes işte kendi markasını öne çıkarmak istiyor. Yani biz burada, e, gerçekten gerekli olan Türkiye'de insana yatırım yapmak. Şu anda en, e, zayıf tarafımız biz, bence Türkiye'de bu. Hele bu teknolojiyle, değişen iş modelleriyle biz yeteri kadar insanımıza yatırım yapmıyoruz. Bu da aslında sosyal sorumluluk projelerinin çok ötesinde bir şey. Bir, e, sosyal, e, devinimden bahsediyoruz. Bir aslında devrimden bahsediyoruz. Burada işbirlikleri çok önemli. Yani biraz iş dünyasının da burada, e, artık, e, bazı projelerde işbirliği yapmasının önemi ortaya çıkıyor. E, yani markalaşmayı, e, belli grupların tekelinden çıkarmak lazım. Onun için biz işbirliğine her zaman açığız. O nedenle de böyle sizinle konuşmak ve bunu duyurmak, e, iyi geliyor. Çünkü sürdürülebilirlik, e, temasında çalışan çok grup var Türkiye'de. E, Biz Global Compact'i imzalayan ilk şirketlerden biriyiz. üç beş kişiydik. Şimdi neredeyse yüzlere, e, var, e, ulaştı. Hatta aile şirketlerinin bu konuda yatırım yaptığını görüyoruz. O açıdan ne kadar çok kurumsallaşmış şirket, e, burada işbirliği yaparsa insana yatırıma iş, insana yatırım konusunda işbirliği yaparsa o kadar hızlı yaparız bazı şeyleri. Onun için işbirliğine tabii ki açığız.
Peki e, fiiliyatta sizin grupta e, işler nasıl? Yani kadınların daha görünür, daha güçlü, daha etkili yerlerde bulunmasıyla ilgili uyguladığınız sistemli, bilinçli bir program var mı? E, ve bu nasıl sonuç veriyor?
Ee, bizim artık D N A'mızda bu. Ee, çünkü biz e, cinsiyet eşitliği meselesine bir kadın meselesi olarak bakmayı çoktan bıraktık. Biz bunu bir e, demokrasi meselesi olarak görüyoruz. Ve iş yerinde demokrasi dediğiniz zaman zaten cinsiyet farklılıklarının alınan maaşta, e, recruitment'ta e, eşit olması, süreçlerin e, sürekli kontrol edilmesi e, bir e, artık kurum kültürü haline e, gelmiş durumda. E, öyle baktığınız zaman evet, e, bizim şu anda e, çalışan kadın oranımız yüzde kırk sekiz. E, üst yönetimdeki kadın oranımız yüzde kırk dokuz. E, ve hatta e, yönetim kurulunda yüzde ellideyiz. E, yani o konuda başarılı olduk diyebilirim ama tabii gene gideceğimiz çok yol var. Ama bu bir artık e, kendi içimizde bir otokontrol mekanizması e, ve e, bunun üzerinde de neredeyse yirmi yıldır çalışıyoruz. Yani bu konuda e, çok yol almış bir şirketiz. Ve bu konuda aslında farkındalık yaratmış şirketlerden bir tanesiyiz.
Peki bitirirken bu alanda Türkiye ortalamasının çok üzerinde olduğunuz anlaşılıyor. Bu, ona, bu işe öncülük ettiğiniz de anlaşılıyor ama bir yandan da kadınların günlük hayattaki e, güvencesizlikleri, e, ta yaşam hakkından başlayarak iş hayatına kadar ulaşan e, sık sık karşımıza çıkan e, maalesef örneklerle kendini hatırlatıyor.
Evet.
E, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Özellikle İstanbul Sözleşmesi'nin iptalinin ardından e, büyük bir hayal kırıklığı yaşandı ve bunun boşluğu hala doldurulamadı. Kişisel olarak bu konudaki değerlendirmenizi alabilir miyim?
E, iki bin yirmi dört şu ana kadar e, kadın cinayetlerinde rekor kırdı. E, İstanbul Sözleşmesi, ben hala yani bunu biz grup olarak da arkasına durduk. Kişisel olarak da arkasında durdum. Müthiş bir yanlıştır İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmek. Niçin vazgeçildiğini hiçbir şekilde anlamış değilim. Bu konuda çalışmış bir kişi ve kurum olarak acayip kırgın ve kızgınım, öyle söyleyeyim. Bunun doğru yolu tekrar İstanbul Sözleşmesi'ne dönmektir. Ve bu konuda ne kadar çok kurum ses çıkarırsa inşallah o kadar etkili oluruz. Ama burada ciddi bir yanlış yaptık ve onun cezasını ödüyoruz diye düşünüyorum. Yani inanılmaz bir kadına karşı şiddet, aile içi şiddet, iş yerinde mobbing, yani böyle bir sıkıntımız var ve bu İstanbul Sözleşmesi'nden sonra iyice arttı. O açıdan maalesef büyük bir yanlıştayız. İnşallah geri döneriz.
Çok teşekkür ederim Ümit Hanım. Gelip anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım programın yıllara yayıldığını da görürüz. Başka destekçilerin olduğunu da görürüz.
İnşallah.
Ve yıllar sonra bu programdan çıkmış, bu programda yolu kesişmiş kadınların da sizin oturduğunuz koltukta oturduğunu görürüz ve bunda da bir etkileri olur.
İnşallah. Evet. Evet, o da bir sürdürülebilirlik meselesi. Çok çok güzel söylediniz inşallah.
Çok sağ olun.